Arkadaşlar ya ama gerçekten çok çok sıkıldım vallahi.
Neye?
Ya nedir bu tiyo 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 tiyo?
Yapma.
Yapmıyorum, yapmıyorum.
Yapıyorum.
Beyhan Hanım vallahi yapmıyorum ya.
Zaten sıkışınca hemen masaya vur git. Hemen masaya vur git.
Evet ama sinirlendiriyorsunuz.
Ya eğer sen...
Bir saniye, bir saniye.
Ha.
E, yönetmenim bir saniye. Türkan Hanım bir kalkar mısın? Kalk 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 kalk.
Hı, kalktım.
Kalk. Bu ne şimdi? Hayır lütfen Türkan Hanım Allah aşkına lütfen.
Ne bu bu ne bu ne bu
Evet
Ya durun durun.
ne bu?
herke, herkesinki
Durun sen.
Çap.
alınıyor, seninki
Ya
Hep senin yüzünden alınıyor bu telefonlar, bunu unutma.
ah.
hiç de bile benim yüzümden alınmıyor.
Anam.
Senin
Ayıp vallahi
Siz dün, siz dün de sakladınız dışarıda, e, elinizde sürekli oynadın.
yüzünden alınıyor bu telefonlar. Siz tiyocu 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 siz işte siz osunuz.
Hayır hayır susun Allah aşkına.
Susmuyorum. Niye susuyormuşum?
Esas tüyoyu yapan sizlersiniz,
Tabii tabii.
Dur dur dur.
ondan sonra bize şey yapıyorsunuz.
Gizli gizli içeri girip oğlunla orada şey yap, ondan sonra gelininle dolaşmalar.
Sen dur hele, bir, bir dur hele. Öf. Ortalığı karıştırıyorsun karıştırıyorsun ondan sonra çekiliyorsun kenara.
Öyle sen sağ mısın?
Neyi safım?
Vallahi.
Hayır.
O çok akıllı.
Ya şimdi üste çıkmaya çalışın.
Saf senle benim saf. Saf senle benim.
Ana! Anam anam anam.
Anne.
Ya bırak kız numara yapıyor. Bırak şunu.
Aa!
Ne oluyor ya?
Güler iyi misin Güler?
İyi misin anne?
Yok bir şey Merve yok. Şov yapıyor.
İyi misin? Gel bir kalkalım, gel bir kalkalım.
Güler. Kalk. Kalk ayağımdan tutamıyorum seni kalk.
Ya numara ya. İyi misin abla?
İyiyim, biraz sinirlerim boşaldı.
Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz?
Neyi ne yapıyor ya?
Ya tüyo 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 diye tutturdunuz. Ne istiyorsunuz bizden?
Kendi telefonlar alındı ya bugün benim elimde diye ona kriz geçiriyor. Sen merak etme.
Bir şey söyleyeceğim. Siz telefon olmasa da işi yürütüyorsunuz. Biz telefon var, şüphemiz de yok, bir şeyimiz de yok.
Ben ortaya tabak kattığım için işi yürütüyorum.
Nasıl tabak kattın ki baksana bir yok.
Nasıl tabak kattım ki mi? Beyhan abla burada kayınvalidemden fazla beş puanı veren sensin bana.
Kız sana bundan sonra beş puan veren.
Göreceğiz, göreceğiz.
Göreceğiz, gene göreceğiz.
Sen kayınvalidemle uğraşacağına git pazarcılara açtığın borçlar var ya, git onları kapat.
Hah. Sana ne, sana ne, sana ne?
Ne demek sana ne? Uğraşmayın benim kayınvalidemle.
Borcundan almayıp da evde çoluk çocuk acından ölsün mü? Sana ne, sana ne?
Uğraşmayın. Uğraşmayın.
Sana ne benim borcumdan? Onu buraya çeken de.
Çoluk çocuk acından ölmesin diye senin gelinin rezil oluyor bütün mahalleye.
Kim? Benim gelinim anasının rezilliğine baksın.
İyi misin?
İyiyim sen.